Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım inşallah iyisinizdir. Ee, bugün sizlere e, bu tarihi e, sizler için bu tarihi yere geldik. Ee, neresi mi burası? Burası Ermeni mezarlığıymış eskiden e, ve halen de öyle öngörülüyor. Ve işaretler olsun, ondan sonra e, hatta rivayetlere göre defineler de varmış. Tabii bizim definelerle hiçbir e, ilgimiz, alakamız yok. Bizim e, amacımız, niyetimiz sadece video çekip bu doğal yeri e, ve tarihi yeri anlatmak ve göstermektir. Ee, umarım inşallah izlemekten keyif alırsınız. Şimdi videoya geçmeden önce şu karşısındaki seyir tepesini görüyorsunuz. Tam karşısındaki olan yer burası. Ermeni mezarlığı. Gördüğünüz gibi evet, komple deniz manzara olan bir yer. Evet, şimdi de video geçelim. Evet, şimdi e, gezelim, görelim. Şimdi ilk göstereceğim ilginç bir e, kaya var. Bakın üstünde şu şöyle yazılar var. Ermenice yazılar. Hatta okuyanlar varsa okuyabilir mi diyeceğim bilmiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi şurada da bir harfler yazıyor. Hatta işaret midir bilemem. Bilenler çok iyi bilir. Yani Ermeniceyi bilenler daha doğrusu. Evet, başka bir yere daha geçelim. Yani dediğim gibi işaretler çok var burada. Ee, Ermeni mezarlığıymış burası. Ve halen zaten o doğallığını koruyor. Ama gün geçtikçe tabii ki de çökmeler oluyor. Bu da normal tabii ki de. Bakın bir taşın üstünde de görmüş olduğunuz gibi bakın haç işareti var. Ee, yazılar belki vardır ama zamanla kaybolmuş. Mesela bakın burada harfler var. Ama tabii biz anlayamıyoruz. Çünkü artık Urartuca mı Ermenice mi bilmiyoruz. Bir tane daha yer var bakın. Burası da bayağı bir çökmüş. Bakın haç işareti var. Altta da bir yazılar var ama tabii zamanla tahrif edilmiş. Evet. Yani biz de e, elimizden geldiğince taşlara, kayalara basmıyoruz. Çünkü yani mezarlık olduğu için e, saygımız sonsuz tabii ki. Neden? Çünkü biz Müslümanız elhamdülillah. Ondan dolayı e, herkese saygılıyız yani her bakımdan. Bakın görmüş olduğunuz gibi kocaman bir haç işareti. Burada da yazılar var. Hatta gölgede belki gözükmüyor. Ben şöyle çekileyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle yazılar var. Belki işaretler vardır. Bakın görüyorsunuz. Detaylıca göstereyim ki belki e, bilenler varsa yorumlara yazabilir. İşte şurada şu yazıyor, burada bu yazıyor diye bakın. Bakın burada da bir yazı daha var. Artık işaret midir, yazı mıdır bilmiyorum. Yani ben yazı olduğuna eminim. Çünkü Ermenice'de böyle yazılar da var. Bakın. Bilenler lütfen yoruma yazsın. Evet, başka bir yere daha geçelim.
Yani her taşın üstünde bir işaret, bir haç işareti var. Yani bu da göstermiş oluyor ki burada bir mezarlık olduğunu gösteriyor zaten. Ee, yıllar önce kazıldığı zaman kazıldığı zaman e, kemiklerin çıktığını görmüşler. E, o yüzden dolayı bu kesinleşmiş bir mezarlık demişler. Yani kesinleşmiş bir bilgi. Yani şöyle geçiyoruz. Bakın her tarafta kaya taşlar var ve biz de elimizden geldiğince basmıyoruz. Yani olur mu olur. Bakın şurada yani oyuklar var. Herhalde hayvanların su içebilmesi için yapılmış bir oyuk. Dediğim gibi tekrardan basmıyorum. Bakın burada yine bir yazılar var. Belki görüyorsunuz, yani kazılmış böyle. Evet. Şöyle de geçelim. Bakın. Evet. Başka bir yere daha geçelim. Dikkatimi çeken şu koskoca kayaya nasıl yani insanlar şey yapar. Yani böyle oyuklar oyar. Yani ona ben hayret ediyorum. Çünkü eskiden teknoloji diye bir şey yoktu. Mesela bu kayaları delmek için makineler yoktu ama bu insanlar nasıl böyle yapıyor? İlginç. Gördüğünüz gibi. Artık Ermeniler mi yapmış ya da ondan sonraki insanlar mı yapmış o bilinmez tabi. Bakın görmüş olduğunuz gibi yani mezarlığı andıran bir bir yer olduğu kesin yani bakın. Evet. Son birkaç yer daha göstereyim ve videoyu kapatayım. Fazla da uzatmama bir anlamı yok. Bakın şu da aynı şekilde. Yani çoğusunun hemen hemen üstünde haç işareti var. Yani bu da olmuş oluyor ki Ermenilerin e, mezarlığı olmuş oluyor bakın. Şurada da aynı şekilde. Şurada haç işareti var. Videoya yeni gelenler için söylüyorum. Burası Van Edremit Seyirtepe'nin tam karşısındaki olan yer. Ermeni mezarlığı deniliyormuş. Bakın. Olabildiğince dikkat ediyorum çünkü ne olur ne olmaz. Biz Müslümanlar elhamdülillah, tabi burada ayrım yapmıyorum. Her insanların, her ırkın da böyle olması dileğiyle inşallah böyle saygılı, sevgili olmaları lazım diye düşünüyorum. Maalesef bugün bugünlerde İsrail'in Gazze'ye olan soykırımdan dolayı çok üzgünüz maalesef. Elimizden bir şey gelmiyor. Beddua etmekten ya da kınamaktan başka bir şey gelmiyor. Keşke daha çok şey olsa. Keşke ama maalesef.
Müslümanlar çok ama maalesef çokuz ama hiçiz maalesef. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bir su oburu daha oyuk işte. Evet. Dostlar, umarım beğenmişsinizdir. Son bir görüntüyü de vereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi Ermeni mezarlığı burası. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.